Canım kızım, prensesim. Merve kızım. Kazi, gördün mü beni? Esra. Tilbe. Canım benim, olcay. Olcay. Işıl kızım, ben babam. Ağlıyordum <laughs> bir parça Sanma ki yalnız gözüm kasıldı büyüse de bir gün boyum yaşım Sen hep benim kahramanımsın Bahar bak kızım burada kucağımda kim var? <laughs> Hala bizde duruyor evinde ve senin odanda Kızım işte bir zamanlar sen utanıyordun dışarı çıkmıyordun boyumuzun diye çekiniyordun ama şimdi eve gelmiyorsun. <laughs> you know you are the best daughter that man could have i, just say, uh, I love you. kızım bir tanem bu senin ee, basketbol hayatında biz senin devamlı arkandayız bu yolculuğunda seni hiçbir zaman yalnız bırakmadık yalnız bırakmayacağız Yavru Amerikalılara o Türk bayrağını salonda tur attırdığını, onun arkasında sana sarıldığımı hiç unutamıyorum. Yavru seni çok seviyorum, çok özlüyorum. Seni her zaman çok seveceğim. Gözleri hep gülen adam, kahramanım benim canım. Babam. Canım kızım, en iyi beşe seçildiğinde babayı işaret ederek ben bir taraftan ağlarken anneni ağrıyordum. Bu ve buna benzer pek çok ödül töreninde hep gözyaşıyla sevinçle birlikte olduk. Seni çok seviyorum. Dünya Kupası Türkiye'de olacaktı. 2014'te, o zaman da hesapladım. 2014 Cansu 20 yaşında oldu. Yani i̇nşallah orada görürüm dedim ve ilk defa e, Dünya Kupası'nda Cansu'yu gördük. Bu benim için düş bir şeydi. Ee, ben daha e, seni daha iyi işler yapacağına inanıyorum. O yeteneğiniz var. Yolun açık olsun. Var senin bir parçam. Sanmak yalnız gözüm kaşım büyüse de bir gün boyum yasım sen hep benim kahramanımsın bir gün uçup gitsem de ben kalbin dedi sıcak odam. Hep gülen adam Kahramanım benim canım babam